Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar size müziklerimi gö- göstereceğim. Şu anda müziklerime gidiyorum. Benim müziklerim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like yapmayı unutmayın. Şu anda, şu anda gördüğünüz gibi benim müziklerim. Şöyle baştan alayım. Bu ne lan? Bu ne ya? Brawl Stars diyor. Ay, ay bu ne ya? Yükleyin diyor. Brawl Stars. Ben şöyle göstereyim size.
Hala dara düşmem daha.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Ayık ol zamana.
Müziklerim, benim müziklerim çok var.
Gelemem ben zara zora. Hala dara düşmem daha. Ayık ol zamana. Gelemem ben zara zora. Kafandan hızlı bir mermi gibiyim. Sana baktığımda şeker kız kendi gibisin. Bana isyan ettiren vergi gibisin. Ama kalkınca perdesi gel pisi pisi diye çağırırım yanıma kafadan.
Arkadaşlar işte böyle böyle şarkılar var. Arkadaşlar böyle video, diğer videolarımı izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Diğer videolarım da var. <clears throat> Evet şöyle İbrahim Tatlıses falan. Ömer Şahin var. Bu Şahin bu, bu şarkı güzel ha. Beğenmeye başlıyorum. Bu şarkı neymiş? Bu da güzel değil. Böyle.
Beşikte var.
Ya bu da başka çeşit çeşit güzel şarkılar yok mu? Bu ne? Ya bu da güzel değil. Dur dur ya şunu. Burada hiç güzel şarkılar yok ki. Dur bir dakika. Hiç güzel şarkılar yok mu? Burada hep Brawl Stars diyor ha. Brawl Stars'ın da seni daha. En alttaki şarkıyı açayım.
Ruhuna.
Böyle falan benim güzel şarkılarım var. Bu şarkı arkadaşlar iki bin Ya çıkma, boş ver. Aynen iki bin on dokuzda çekilmiş. Ve arkadaşlar böyle şarkılar düşüyor var ki var. Yasin Obuzala falan bir şey var arkadaşlar. Ee, ondan öncelikle YouTube'da da şarkılar var. YouTube nerede? YouTube'a tıklıyorum. YouTube'da da şarkılar var arkadaşlar. YouTube'da da şarkılar var. Bugün ben iki tane video çektim ha galiba. Şu an bu ikinci oluyor. Hayra altmış dört. Hayra'nın yeni işi mi lan bu? Hayra altmış dört diyor. Bu yeri yeni mi isim mi? Yeni isim değildir ya. Bak burada Adana merkez patlıyor herkes. Bak Adana. Adana yazayım. Adana merkez patlıyor merkez. Ya burada şu var. Adana merkez patlıyor merkez. Adana zombiler patlıyor diye bir şey var. Onu açtım. Adana zombiler patlıyor diyor. Onu açtım.
Mesele çakal olmakta değil yeğen.
Aa bu.
Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Bu muydu? Buydu da.
Vuracağız, kıracağız, patlayacağız.
Buydu da arkadaşlar. Güzel bir şarkı yok mu?
Vuracağız, kıracağız bu maçı da
Güzel bir şarkı yok mu? Bakın bir sürü bundan. Aa, burada Minecraft da var. Ama dur, bu neymiş?
Mesele çakal olmakta değil yeğen.
Minecraft animasyonu şey.
Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Adana merkez patlıyor herkes Minecraft animasyon. Adana merkez patlıyor herkes şişman çocuk. Bunlar özel değil.
Vuracağız, kıracağız bu maçı.
Son model arabası yazayım. Son model arabası yazayım arkadaşlar. Son ay model model arabası. Aa bu. Bu arkadaşlar bu şarkı çok güzel.
Şşt yavru alayım mı seni? Ona geçeriz ya, sıkıntı yok.
Duyun arkadaşlar.
Canım hiç öpmeyeyim ya.
Gece paralısı son model arabası, bitmiyor merhabası, taş gibi manitası, akıyorlar aleme janti kankası.
Ya.
Bize gene kezban tribi de cabası.
Bu şarkı çok güzel.
Viskisi vodkası cappuccino tayfası, şekiller Dubai sabah otel odası ve batmıyor baba bank, bitmiyor havası.
Cappuccino tayfası.
Biz gibi garibana demli çay ablası.
Şşt yavru alayım mı seni?
Aa, başka mı oldu?
Ona geçeriz ya, sıkıntı.
Neyse bu şarkıyı dinlemişsinizdir. Bu şarkıya basın.
Evde eğlenceye hazır mısın?
Bu şarkı nasılmış?
Sen de şimdi Trendyol'dan istediğin
Bu isim özellikle gençler arasında çok iyi biliniyor. Şarkıları sosyal medyada milyon
Abi bu arada size bir şey soracağım. Beni görmek istiyorsunuz değil mi? Benim gerçek yüzümü falan. Beni gerçek, gerçek hayatta da beni görmek istiyorsunuz biliyorum.
Beni gerçek hayatta da görmek istiyorum. Ben de sizi gerçek hayatta görmek istiyorum. Lütfen bak, lütfen like atın. Kaç yaşındasınız soracaksanız ben beş yaşındayım arkadaşlar. Ben şaka şaka yedi yaşındayım arkadaşlar. Ben yedi yaşındayım. Ee, ama like yapmıyorsunuz. yedi yaşındayım bak. Like yapmıyorsunuz. Çok üzülüyorum. Şimdi şarkımıza yine başlayalım.
Onlarca kez izleniyor. Ancak hepsi uyuşturucuyu özendiren, gençleri zehir kullanmaları için teşvik eden türden.
Sokaktan geldiğimiz için zaten bu kadar üstümüze gelmeleri.
Beni sınayamazlar onlar. Geçmemiş sokaklarımdan anlamazlar. Anlatsam yargılarlar. Umudum masamdaki saki. Doldur desem ilk kadehte bayım.
Yürü git bakayım.
Muti tas tas benle kalın, duyun beni. Anlamazlar onlar, gece çözemez bizi. Anca.
İyi. İyi o da. Bu şarkı da iyi. Minecraft böyle böyle falan bir şey var. Gece parası, son motor arabası fenası. O neydi şimdi arabalar? O arabalar yarış mı yapıyor lan buradaki arabalar? Buradaki arabalar yarış mı? Oha şu arabanın içi var ya çok güzel. Oha şu adama bakın. Yuh. Altın arabası. Bu, bu aile nasıl böyle bu kadar zengin oluyor ya? Ben bunu anlamadım. Gerçekten bu aile niye bu kadar zengin oluyor? Nasıl bu kadar zengin oluyor? Ben onu anlamadım. Arkadaşlar bu arada umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yanlışlıkla yüzümü gösterdim. Evet yüzüm böyle. Yüzüme ne oldu? Durun arkadaşlar. Bir dakikaya geliyorum. Bu arada arkadaşlar ben niye öyle yapıyorum? Bay bay. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten müziklerime göster ikinin gelmesini istiyorsanız ee, like atın, abone olun, bu kadar. Yorumlarda yazın ki müzik çok göster yazın. Öyle çok iyi oluyor. Şu anda ben kendi videomu görmek için sabırsızlanıyorum. Bye bye bye.